Birinci soru şu. Allahu Teala vücub lizatihidir. Bunun için söylediğimiz bütün delaili kainat için söyleyenlere nasıl cevap verilebilir? Yani kainatın varlığı zatının muktezasıdır sorusuna nasıl cevap verilir? Evet. Belki bazılarına göre bu sual anlaşılmadı. Cenab-ı Hakk'a Esma-i Hüsna içinde değil de fakat delillerin neticesinde zatını ifade için ona vücub lizatihi diyoruz veya İbn Sina'nın tabiriyle vacibül vücud diyoruz. Bunların manası şudur. Birincisi, Cenab-ı Hakk'ın varlığı vacip ve kendindendir, başkasından değil demek. İkincisinin manası da vacibül vücud, Allah Celle Celaluhu varlığı, vücudu vaciptir. Evvela bu şöyle bir tasnifle imkanın ve imtinaın karşısında oluyor. Yani varlıklar üç çeşittir. Birisi vacibül vücud, diğeri mümkünül vücud, üçüncüsü de mümteniül vücud. Birincisinin manası arz ettiğim gibi varlığı vacip, zaruri demek. Behemhal kainatın böyle zaruri ve vacip bir menşei bulunması lazım. Bunu arz edeceğim. İkincisi mümkünül vücut. Olması ve olmaması müsavi olan şey. Mesela biz olsak da olur, olmasak da olur. İnsan olsak da olur, başka şey olsak da olur. Mümkündür bütün bunlar. Camit kalsak da olur, canlı olsak da olur. Esir aleminde kalsak da olur, zerrat alemine, atomlar alemine gelsek de olur. İmkan, adem ve vücut tarafı müsavi olan şeye denir. Terazinin iki kefesi müsavi olursa buna mümkün denir. Şimdi uydurma dilde olanak diyorlar. Bir de mümteni var. Mümteni sizin anlayacağınız şekilde imkansız, muhal. Varlığı muhal olan bir şey. Hiçbir zaman var olmaz. O yaratılmaz. O da şeriki baridir. Allah'ın eşi ortağı olmaz. Olabilir mi deseniz o yaratılmış olur. Yaratılan Allah olmaz. Öyleyse Allah'ın eşi mümtenidir. Vacibül vücuda şu yolla gidiyoruz. Allah varlığı vaciptir ve vacip lizatihidir, kendindendir. Bunu delillerin sonuna varırken, bütün sebep silsilesini keserken arz etmiştim size.
Biz her şeyi bir sebebe bağlı görüyoruz. Mesela dünyaya gelişimizden alın, bir anne baba sebebi vardır. Bu anne babada bir telkih ve telakkuh sebebi vardır. Yani küçük bir canlı, öbür tarafta bir yumurta sebebi vardır. Sonra meşimenin, anne karnının çocuğun neşetine müsait bir vasat olması sebebi vardır. Sonra annenin işte bunu bir mekanizma ile beslemesi ve sonra dünyaya geldiği zaman memeler musluğundan ona müsait vücudunu devam ettirebilecek bir gıdanın verilmesi gibi sebepler vardır. لِكُلِّ شَيْءٍ سَبَبًا فَأَتْبَعَ سَبَبًا. Hazreti Zülkarneyn'in durumunu anlatırken Kur'an-ı Kerim öyle anlatıyor. Her şey için bir sebep vardır ve bir sebep diğer sebebe bağlıdır. Bir sebep bir bakıma bir evvelki sebebin neticesi olur, bir sonraki sebebin de efendim mukaddimesi olur, illeti olur. İşte bu sebepler alemi, görüyoruz bunları. Dünyada Celle Celaluhu Cenab-ı Hak bir bakıma izzetine, azametine, üluhiyetine sebepleri perde yapmıştır. Havanın serinlenmesi için de pencerelerin açılması sebeptir. Uykunun zail olması için de havanın serin olması sebeptir. Bu sebepler meselesi bir kısım vehimcilerin, yani aklını dinlemeyenlerin veyahut vehmin aklın dinlenilmesine mani olduğu yerlerde sebeplerin teselsül edip gideceği zannedilir. Mesela ot bitti, neden bitti? Toprak var ondan. Sonra güneş, tabi rüşeymlerin başını okşuyordu ondan. Sonra havayı nesim var ondan. Falan var ondan, filan var ondan. Bir sürü esbab sıralarız. Ve sonra bu sebepleri de ayrı sebeplere bağlarız. Bunları da ayrı sebeplere bağlarız. Mesela ben ayakta duruyorum. Benim için gıda olan proteinlerden, vitaminlerden. Onlar nasıl meydana geliyor? Onlar da işte şunlardan, şu moleküller onları teşkil ediyor. Onlar neden meydana geliyor? Atomlardan. Onlar neden meydana geliyor? Parçacıklardan. Onlar neden meydana geliyor? Bilmem neden. Onlar neden meydana geliyor? Böyle teselsül eder gider. İşte bunlara sebep diyoruz. Sebepler zinciri devam eder gider. Bu sebepler zinciri nerede kırılır biterse orada müsebbibül esbab tasavvuru vardır. Teselsülü iptal edenler bu mevzuda çok misaller verirler. Ben bir tanesini arz edeyim, arz etmiştim bunu. O da şuydu. Sıfırın zati bir değeri yoktur. Sıfır değeri sol tarafa konan rakamla iktisap eder. Sol tarafına koyacağınız bir rakamı getirip koyacağınız ana kadar sıfırlar milyar defa milyar kez tekerrür etse yine zati bir kıymet iktisap etmeyecektir. Zati diyoruz bakın. Bir kıymet iktisap eder. Kimden? Soluna konan rakamdan. Öyleyse bunun kıymeti var li gayrihi, zatından değil. Anladınız mı şimdi?
Li gayrihi kıymet ifade edeni anladıysanız, lizatihi bir şey olanı anlayacaksınız. Sıfırları siz teselsül ettirin. O ona dayalı, ona dayalı, ona dayalı, ona dayalı. Siz istediğiniz kadar hayalinizde büyütün. Sol tarafına bir rakam koyacağınız ana kadar sadece kendi kendinizi vehminizle aldatmış olacaksınız. Çünkü sıfırı sıfırla darp etseniz sıfır olur. Sittin sene sıfır sıralasanız, küre-i arzdaki kumlar sayısınca sıfırın kıymeti yine sıfırdır. Sıfıra can gelmesi için ister bir tane olsun ister beş tane olsun sola bir rakam. Öyleyse sıfırın hayatı rakamdan. Şimdi bütün esbab sıfırdır. Esbabın bittiği yer esasen. Pekala bu kimden? Hayalinizde büyütmeyin meseleyi. Ne kadar büyütürseniz büyütün o bir vehimdir esasen. Behemahal onun sizin sıfır gördüğünüz şeyin bir yerde bitmesi, inkıta uğraması lazımdır. O bittiği noktada esasen varlığı zatından olan birisi vardır. Bir diğer misal arz edeyim. Bir kaide görüyorsunuz duruyor. Soruyoruz bu kaide ne üzerinde duruyor? Siz diyorsunuz ki bu kaide işte kendi oturduğu temel üzerinde duruyor. Temel ne üzerinde duruyor? O da yer üzerinde duruyor. Yer ne üzerinde duruyor? O da şunun üzerinde. Behemhal bir yerde tavrı aklın haricinde, fizik ötesi, meseleyi bir şeye dayamadıktan sonra izah edemeyeceksiniz. Siz sittin sene dolaşır durursunuz. Dersiniz ki falan falanın üzerinde, falan falanın üzerinde, falan falanın üzerinde. Fakat hiçbir zaman bu müşkili halledebilecek bir cevap veremeyeceksiniz. Bir sandalyanın arka ayağı yoksa bir şeye dayanıyordur. O da arka ayağı olmayan bir şeye dayanıyorsa o da başkasına dayanıyor, o da başkasına dayanıyor. Nerede diyeceksiniz ki en son sandalyanın arka ayakları vardır, o zaman soruya sadece şifa verir bir cevap vereceksiniz. O zaman oraya kadar her şey li gayrihi bir varlığı, li gayrihi bir devamı, li gayrihi bir kıyamı vardır. Fakat orada bütün yükü üzerine alan kim ise o ise lizatihidir. Yani vücut lizatihidir. Bir başka misal daha arz edeyim, meseleyi iyice anlayalım diye. Bir tren gelip geçiverse önünüzden, siz nazarınızı en arkadaki şeye takıverseniz, vagona. Acaba bunu çeken nedir? Bu müteharrik ya, her müteharrik için eskilerin tabiriyle behemahal bir muharrik lazımdır. Çeken olması lazım ki çekilsin. Lizatihi bunun kendi kendini ittiğini de görmüyoruz. Çünkü bunda itici ve çekici bir mekanizma yok.
Size hemen nazarı sati birisi diyecektir ki bu vagon öndeki vagon tarafından çekiliyor. Biz uzatırız. Öndekini kim çekiyor? Öbürünü kim çekiyor? Sittin sene uzatalım bunu. En önde bir tane lokomotif var demedikten sonra kurtulamazsınız. Lizatihi muharrik olan ve aynı zamanda müteharrik olan bir şey lazımdır ki hem kendini götürsün hem de onları götürsün. Binaenaleyh lokomotifin hareketi lizatihidir. Vagonlarınki lokomotiften ötürüdür. Bütün esbab ve ilel bir noktada biter, durur. Ve işte o noktada biz her şeyin kendisine dayandığı varlığa vacibül vücut veya vacip lizatihi diyoruz. Teselsülü kat eden İbn Sina ve kendi devrindeki kimseler, mütefekkirler, teselsülün kat ediliş keyfiyeti vardır. 12 tane delille benim arz ettiğim sadece teselsülü kat delilidir. Teselsülü kesmiş ve bütün zincirin sonunda vacib-ül vücudu göstermişler. İşte buna vacip lizatihi diyoruz. Bilmiyorum bir fikir verebildim mi? Bu teselsülün herhangi bir halkasında ispatı vücut eden şeye de mümkünül vücut diyoruz. Çünkü bu ona bağlıdır. Hareket etmesi veya durması vagonların hareketini lokomotife bağlı olduğu gibi ona bağlıdır. O hareket ederse eder, o durursa durur. Bir de mümteniül vücut, bu da Allah'ın şerikidir ki muhaldir. Binaenaleyh dikkat edin. Şimdi bütün esbab ve ilel zat-ı vacibül vücutta kesilirse, kainata böyle bakamayacağız. Yani Allah zatında vacibül vücuttur. Kainatta bir kısım meseleleri izah edemediğimiz için, bunların izah tarzını bulamadığımız için mesele Allah'a verilmiştir ve Allah Celle Celaluhu her şeyi kendisine isnat edilmesi itibariyle bir bakıma her şeyi izah edendir. Her şey ona dayanmakla izah edilir. Kainat da ona dayanıyor. Kainat mümkünül vücuttur. Allah hakkında düşündüğümüz şeyi kainatta düşünemiyoruz. Çünkü ilim bize gösteriyor ki kainat mütehavvildir. Yani dün eskiden revaç bulan, son zamanlarda revacını kaybeden, vaka yine mesela Hersiz gibi bir kısım kimselerin denemesiyle mevcudiyeti bugüne kadar devam eden esire veriyorlardı her şeyi. Hadisin ifadesiyle ama, daha sonra terkiplere veriyorlardı, moleküllere veriyorlardı. Efendim daha sonra büyük mürekkebata veriyorlardı eşyanın varlığını. Neye verirlerse versinler, biz kainatta bir değişmenin ve tahavvülün mevcudiyetini görüyoruz. Çözülmenin mevcudiyetini görüyoruz. Varlıkların gidip yoklukta en son işin hadidine dayandığını görüyoruz. Sonra varlığın tekamül edip işin şahikasına yükseldiğini görüyoruz. Daima bir terkip ve çözülme, bunlar hakkında verdiğimiz hüküm, bütün bunlar hepsi müteharriktir, hareket ettiren birisi vardır. Öyleyse Zat-ı Vacib-ül Vücut hakkında düşündüğümüz şeyi kainat hakkında düşünmüyoruz.
Bu mesele bu şekilde irade edildiği için vacibül vücudun Allah'ın varlığına ve birliğine delil açısından bu asırda fünunu müsbetenin delaleti yanında ben bunu basit görüyorum şahsen. Böyle bir şeye tevessül etmemek lazım. Ama soru bu istikamette olduğu için imkan, vücub, mümteni hakkında bir fikir verme maksadıyla bunu arz etmiş oldum. Bunun yeri esasen kelam ilmidir. Yani İslam felsefesi tabir caizse.